Kamenski bölgesi. Oy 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 oy, bu nedir? Bir saniye. Gizli bir bodrum eklenmiş oyuna. Bakın Kamenski'deki bu binaya gizli bir bodrum eklenmiş arkadaşlar. Bu binada normalde böyle bir şey yoktu. Oyuna da gizli bodrumlar ekleniyor. Bu bodrumlarda işaret fişeği çıkıyor. Haritada bir iki yerde var bunlar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün en çok sevdiğiniz içeriklerden bir tanesi olan güncelleme videosuyla karşınızdayım. Mükemmel bir güncelleme geldi arkadaşlar. Erangel iki nokta sıfır Çin'in kapalı betasına geldi arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, direkt giriş ekranımızda oyunumuz başlıyor bu şekilde. Artık uçak sol tarafa doğru çıkmış. Buralara gördüğünüz gibi toplar, tanklar falan yerleştirilmiş. Bunların zaten oyunda olacağını söylemiştim ben. Ee, bakalım başka değişen neler var. Bu adayı zaten çok fazla kullanmıyoruz. En fazla ben bu, yani oyuna başladığımdan beri buraya, buraya sadece iki kere falan geldim. O da merak ettiğim için. Evet arkadaşlar, burası Pochinki'nin arka tarafı. Bu arada dikkatinizi çekmek istiyorum. Pencerelerde cam var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane yakın çekim eğer gelirse göstereceğim sizlere. Ee, bakalım, evet şurada demin belli oluyordu. Bir tane daha, evet arkadaşlar, bak bu açıdan belli oluyor. Kulübenin camları var gördüğünüz gibi, yani çünkü böyle buğulanmış gibi duruyor. Artık oyunda pencere cam eklendi arkadaşlar. E, pencerelerin hepsinde cam olacak. Artık bomba attığınız zaman onlar kırılacak. Ateş ettiğiniz veya yumrukla kırabileceksiniz. Girip çıkarken böylelikle binadan adam çıktı mı çıkmadı mı diye rahatlıkla ses kasabileceğiz. Bu güncelleme çok güzel olmuş. Bakalım başka bizleri neresi bekliyor? Burası bu arada Severn arkadaşlar. Kilisenin şekli değişti. Fark etmişsinizdir. Renkleri değişmiş. Bir de ön tarafa patlamış arabalar falan eklenmiş. Buralar çünkü çok boştu haritada. Evet bakalım buralarda Severn'de başka değişen bir yer var mı diye merak etmek istiyorum. Zaten pencereler ve balkonlar çok fazla belli oluyor. Şöyle birazcık geriye sarayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi balkonlar artık böyle demirli korkuluk gibi bir şey eklenmiş bazı evlere. Normal betondan değil artık. Güzel olmuş bu güncellemeyle. Evet bakalım bizde neler bekliyor. Buraya patlamış araba falan koymuş. Artık şehirlerde çok fazla çatışma, e, çatışırken cover'a geçebileceğimiz yerler var arkadaşlar. Bakalım lokantada bir değişiklik var mı? Lokantada biraz renklerde oynama yapılmış. Çok fazla bir değişiklik görmedim ben. Arka tarafa doğru tam Severn'de bu kadar arası. Burası Zarki arkadaşlar. Zarki tarafını da görelim bakalım neler değişmiş. Buradaki hangarlar değişmiş. Burada hangar yoktu Zarki'de. E, tepede bir hangarımız vardı. O tarafa bir bakacağız mı? E, evet o tarafa doğru da ilgi gideceğiz. Burada yine balkonların değiştiğini görüyoruz arkadaşlar. Balkonlardan artık duvarlar kalkmış. Yerlerine metal e, böyle korkuluklar eklenmiş. E, burada camların zaten olduğunu artık rahatlıkla görüyoruz, binadaki camları. Bunu arkadaşımız e, girmiş. E, büyük ihtimalle custom room falan kurmuş, uçarak bakmış yani. Çok güzel bir çekim yapmış bu arada. Ee, İnşallah bizim hesabımız da onaylanır ve biz de bir an önce girip sizlere burada rahatlıkla e, videolar çekeriz. Evet arkadaşlar, önemli yerlerden bir tanesine geldik. Artık oyundaki hangarlar değişti. Bildiğiniz gibi oyunda tek tip hangar vardı. Bütün oyundaki hangarlarımız aynıydı arkadaşlar. Artık hangarlarımız bu şekilde değişti. Zarki'de ve şehir içindeki olan hangarlar bu şekilde oluyor. Georgopol ve Nova tarafında olan hangarlar da arkadaşlar E, nasıl desem sizlere, betondan oluyor artık. Oradaki metal hangarlar, yani buradaki hangarlar da Georgopol'daki hangarlar aynı oluyordu bildiğiniz gibi ama artık değişti. Buradakiler böyle betondan yapılmış, işte yan kapıları kapalı olurken diğerlerininki arkadaşlar orada devasa pencereler var ve metalden yapılmış, e, betondan yapılmış. Oraları da göreceğiz. Buralara işte bu korkuluklar falan eklenmiş. Bunlar yoktu normalde. Evet, burası evet Georgopol'un karşı tarafı, köprünün karşı tarafı oluyor bu arada. Evet, bakalım burada bizi nasıl değişiklikler bekliyor. Bayağı bir merak ediyorum. Şu ana kadar çok fazla değişiklik görmedim ben. Şuraya bir tane patlama araba, patlamış araba eklenmiş. Oyunda çok fazla top, tank ve patlamış arabalar eklendi artık. E, siper yerlerimiz değişti. Evet, en büyük değişikliklerden bir tanesi demin de bahsettiğim gibi Nova'daki ve Georgopol'daki konteynerlar değişti arkadaşlar. Bu şekilde metan, met, e, metal konteynerler kalkıp bu şekilde betondan konteynerlar eklendi. Gerçekten görsel olarak çok güzel olmuş. Buradakiler bayağı bir eksi, e, eskitilmiş böyle. E, bunlar da bayağı hoşuma gitti. Ben aslında mansiyon bölgesinde merak ediyorum. İnşallah mansiyon bölgesinde bizlere gösterir. Ben videoyu daha önceden izlemedim arkadaşlar. Beraber tepkilerimi görmek için ve nelerin değiştiğini görmek için. Evet, hospital tarafı değişmiş, yazı komple değişmiş, balkon kısmı değişmiş. Onun haricinde değişen bir şey var mı? Bir hospital'a bakalım. Ee, buralar aynı. Zaten çok fazla bir şey de değişmiş gibi durmuyor. Merdivenle üst kata çıktık. Şurada kapılar eklenmiş buraya dik duran. Yani çok fazla bir değişiklik yok. Katlar arası geçiş yapması, yapması güzel olmuş. Evet, onun haricinde Hospital'da bir değişiklik görmedim arkadaşlar. Burası Gatka. Bildiğiniz gibi Gatka bölgesinde değişiklikler var. Şu sarı evler değişti arkadaşlar. Bildiğiniz gibi haritada böyle genellikle çok az bulut olan yerlerde bu sarı evlerden vardı. İşte bu artık sarı evler kalktı ve bu şekilde mavi oldu arkadaşlar. Balkonların değiştiğini söylemiştik. Onun haricinde burada değişen bir şey var mı? Evet, burada pencereler kapanmış. Normalde bu pencerelerden içeriye girip çıkabiliyorduk. Bu pencereler kapatılmış tahtalarla artık girişler çıkışlar zor olmuş bu evlere. Evet, en büyük değişiklik burada var arkadaşlar. Quarry bölgesi oldu. Quarry bölgesinde bildiğiniz gibi bu şekilde hangarlar yoktu. Sadece küçük küçük evlerimiz vardı. Ve bu yukarılara çıkmak için böyle merdivenler yoktu. Böyle duvarlardan falan tırmanmaya çalışıyorduk. Çok saçma sapan bir yerde. Loot'u çok kötüydü. Ayrıca buraya arka tarafı da iki tane hangar eklenmiş. Hemen onlara da bir bakmak istiyorum. Şöyle birazcık videomuzu geri saralım. Evet, şuraya, tepeye ve buraya iki tane hangar eklenmiş. Bunlar zaten vardı oyunda. Arka tarafa da, evet, şuraya da iki tane daha hangar eklenmiş. Demek ki buranın loot'u artık güzel olacak. Buraya indiğimize değecek. Burası da Primorsk bölgesi arkadaşlar. Primorsk bölgesinde değişenlere bir göz atalım. Otobüs durakları eklenmiş. Bu burada var mıydı hatırlamıyorum da. Eğer hatırlıyorsanız siz de yazın. Arkadaşlar bu arada ufak bir böleyim. Kanalda videoları izleyen arkadaşlarımızın yüzde yetmişinden fazlası kanala abone olmadan sadece bilgilerini alıp kanaldan çıkıyorlar. Arkadaşlar bütün güncelleme videolarını sizler için daha önceden çekiyoruz ki ilk siz öğrenin, ilk Türk vatandaşlarımız, ilk Türkler öğrensin ki e, güncelleme geldiği zaman bir sıfır önde başlayalım oyuna. Sizler için yabancı kanallarla iletişim halindeyiz. Bu videoları çeken kanallardan izin alıyoruz. İşte Çin betasına katılmak için izin istiyoruz. Türk betasında zaten varız. İlk başından beri çeken nadir kanallardan bir tanesi benim. Lütfen abone, bu videoya sağlam bir like atıp abone olursanız beni memnun edersiniz. yüz bine çok Az kaldı arkadaşlar. yüz binde devasa bir çekilişimiz olacak bu arada. yüz bine gerçekten çok az kaldı. Lütfen desteklerinizi bizden esirgemeyin deyip şöyle videoya devam edeyim. Sizi de çok fazla sıkmak istemiyorum. Birçoğunuz zaten artık abone olmuşsunuzdur. Bir de like'ınızı atmışsınızdır. Bence halen izliyorsanız. Evet, bu tarafa bir bakalım. Burada değişen neler var? Bir kapılar eklenmiş. Oo, güzel. Bakın bu binalarda bütün şehirlerde olan yeşil binalardı. Dış tarafı yeşil tarafıydı. Genellikle işte Pochinki'de mesela bu binadan iki tane falan vardı. Her şeyde göreceğiniz standart binalardan bir tanesi. Burası değişmiş. Balkon kısmı değişmiş. Renkler değişmiş. Zaten pencereler artık açık açık belli oluyor. Burası da Nova bölgesi arkadaşlar. Nova'daki hangarlarını değiştiğini zaten söylemiştim. Betondan yapılmış. Şuraya büyük bir tane vinç kulesi eklenmiş. Üzerine çıkılmayacak gibi duruyor. Ee, şu şeylerin eks, e, böyle paslandırılması hoşuma gitti bu arada. E, burası da military bölgesi arkadaşlar. Military bölgesinde artık e, böyle daha fazla silahlar, roketler, tanklar falan göreceğiz. Çünkü burası bir askeri üs ve eskiden bu kadar çok fazla roket yoktu. Sadece arka tarafında hiç gitmediğimiz, loot yapmadığımız yerlerde bir iki tane roket vardı. E, bakalım military bölgesinde bizleri neler bekliyor. İlk önce fotoğrafları görüyoruz. Daha sonra oyun içerisinde de görsellerini göreceğiz. E, buradaki shelter tarzı küçük yerler değişmiş. E, Gözcü Kulesi'nde bir değişiklik görmedim ben. Onun haricinde buraya yeni roketler eklenmiş. Bu roketler burada yoktu. Ee, buraya devasa bir heykel eklenmiş ön, ön tarafa. Çok güzel olmuş. Burası çünkü çok açıktı. Buradan buraya geçmek zor oluyordu. Ee, buraya bir tane heykel eklenmiş. Arka tarafta evet arkadaşlar şunu da göstereyim sizlere. Bunu da ben yıkılacağını söylemiştim. Birçok arkadaşımız inanmamıştı abi o kuleyi yıkmazlar diye. Gördüğünüz gibi artık military base'deki kulede yıkık arkadaşlar. Bunun üzerine çıkılmayacak normalde ama ben merdivenle görüyorum. Büyük ihtimalle çıkılabilir. Ee, ilk videoda çünkü o merdivenler yoktu. Bu videoda merdivenleri koymuşlar. Demek ki oyuncular oraya çıkmayı sevdiği için onu kaldırmayı düşünmemişler. Burası da Milita bölgesi arkadaşlar. Burada mesela merdivenler yoktu. Buranın da içine bakalım başka ne değişiklik var. Vay, içi güzel olmuş. Bak eskiden sadece burası metalde her yer göründü. Aşağıdaki adam en üstteki adama bile ateş edebiliyordu. Duvar mı var hiçbir şey yoktu. Bu şekilde güzel olmuş. Burası farm bölgesi zaten tanımışsınızdır. Farmdaki bir hangarımız değişmiş. Ee, oo, evet, oyundaki en çok değişen yerlerden bir tanesi. Şu anda büyük ihtimalle birçoğunuz tanımamışsınızdır. Ben videoyu durdurdum. Siz de şu anda videoyu durdurun arkadaşlar. Ve burayın neresi olduğunu tahmin etmeye çalışın. Evet, burası neresi arkadaşlar? Hemen yorumları yazın. Buranın gerçek tahmin eden arkadaşlardan bir tanesine Royal Pass vereceğim. Bakalım aralarından çekiliş yapacağım. Buranın neresi olduğunu bir bilin bakalım arkadaşlar. Şimdi ben birazdan söyleyeceğim ama kimsenin hakkını yemeyin. Söyledikten sonra lütfen kimse yazmasın. Şu anda yazın arkadaşlar. Evet, başlattım. Şu anda büyük ihtimalle e, tahmin etmişsinizdir arkadaşlar. Bakın hangarlar, buradaki hangarlar da değişti. Artık oyundaki bütün hangarlar değişti. Böyle çeşit çeşit hangarlarımız var. Artık tek, tek tip hangarımız yok arkadaşlar. Evet, orası Prison'da arkadaşlar. Prison ne kadar değiştiğini de böylelikle görmüş oldunuz. Burası Lipolka bölgesi arkadaşlar. Lipolka'daki zaten sol taraftaki hangarlardan tanımışsınızdır. Mansiyon bölgesini ben çok merak ediyorum. Mansiyon bölgesinde çünkü binalar yıkılmış olarak bize gösterilmişti. Bakalım binalar yıkılmış mı merak ediyorum. Bu sarı binalar artık oyundan kalktı. Mavi binalar eklenmiş oyuna. Gayet güzel olmuş. Oy, Ben bu binayı çok beğendim yalnız. Bu bina eskiden çok kötüydü şekli. Şu anda bu rengiyle çok güzel olmuş. E, camlar da var binada. Camları da görmüş olduk ama bir saniye, ben orada bir şey gördüm. Onu da bir bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, binalar yıkılmış. Gördüğünüz gibi normalde buranın yıkılmış ve şunda bir tane bomba çukuru olması lazımdı. Bunları da ilk videoda söylemiştim. Onları da tutturmuş olduk. Büyük bir bomba çukuru ve binada yıkılmış şekilde burada var. Burayı da beğendim. Buranın neresi olduğunu tahmin edebilecek misiniz? Yani burası neresi sizce acaba? Yani çok saçma sapan bir yer var. School arkadaşlar. Okul da bu şekilde değişiyor. Haberiniz olsun. Şöyle birazcık geriye alayım. School bölgesi de artık böyle olacak. Ön taraftaki şu heykel gibi yer kalkmış. Ortaya çimenler falan eklenmiş. Güzel olur. Saklambaç videoları çekiyoruz burada. Bu arada her gün Nimo T V'den canlı yayındayız ve saklambaç yapıyoruz. Royal Pass ödüllü custom bulmalarımız oluyor arkadaşlar. Nimo T V adresimiz Vezir Bey. Onu da takip edip siz de canlı yayında saklambaçlara katılabilirsiniz. Burası da e, zaten hepinizin bildiği gibi Tokiler arkadaşlar. Prison'ın arka tarafındaki Tokiler. Tokilerde çok fazla bir değişiklik yok. Sadece binaların birazcık renkleri değişmiş. Pencere, cam eklenmiş. O kadar. Oy, burası. Burası da Kamenski bölgesi arkadaşlar. Haritanın üst tarafındaki Kamenski bölgesi. Oy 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 oy. Bu nedir? Bir saniye. Gizli bir bodrum eklenmiş oyuna. Bakın Kamenski'deki bu binaya gizli bir bodrum eklenmiş arkadaşlar. Bu binada normalde böyle bir şey yoktu. Oyuna da gizli bodrumlar ekleniyor. Bu bodrumlarda işaret fişeği çıkıyor. Haritada bir iki yerde var bunlar. Bu güncelleme geldiği zaman ben size onların yerlerine adım adım çekip hepsini göstereceğim. Burası da Ruins bölgesi. Ruins'te bir değişiklik var mı? Şu ana kadar ben bir değişiklik görmedim. Ruins bölgesi aynı. Zaten çok fazla da göstermedi. Ee, Yasnaya Polyana bölgesine bakalım değişiklik var mı? Zaten bu değişen evler falan hepsi aynı şekilde değişmiş arkadaşlar. Bütün şeylerde eski bir şekliyle kalmamış. Otobüs durakları eklenmiş. Onlar dikkatimi çekti. Onun haricinde hospital. Buraya biz karakol diyorduk ama burası bildiğin hospitalmış arkadaşlar. Ben buraya oyun başından beri hep karakol diyordum buraya ama burası da hastaneymiş ama sağlık ocağı desek daha güzel olur bence. Ee, benim en çok sevdiğim yerlerden bir tanesi Rozhok bölgesindeyiz şu anda. Rozhok'ta değişen bir şey var mı bize? Yolda bir korkuluklar eklenmiş. Onun haricinde bizi bekleyen neler var? Çok fazla bir şey de yok. Zaten çok fazla göstermediler. Ee, çoğu şehirde çok fazla yer değişmemiş arkadaşlar. Oy, bataklık bölgesindeki bu şeyler güzel olmuş. Ayak izi bırakacak mı acaba? Onu merak ediyorum. Bunlar çok fazla bizi ilgilen şeyler değil. Birazcık dinamik katmışlar oyuna. Tamam, burası da Ruins yine. Ruins bölgesinde bir kilise değişikliğimiz var. Kiliseler, oyundaki bütün kiliseler değişti bu arada. Yani Ruins bölgelerine herhangi bir dokunuş yapılmamış diye gördüm ben. Evet, Shelter bölgesine geldik şu anda. Shelter'ın içine girdik. Ha, burası kapalı shelter. Tamam, bu o zaman bizim shelter değil. Yani prison oradaki shelter değil arkadaşlar. Bu hangisi bilmiyorum bu arada. Ha, bak burası güzel olmuş. Normalde burası böyle topraktandı. Buraya güzel yapmışlar. Evler zaten değişti. Sarıların hepsinin mavi olduğunu söylemiştik.
Başka bizlerini bekliyor. Burada gizli bir bodrum var mı acaba? Artık bu binaları pencerelerden giremeyeceğiz. Belli oldu. Sadece kapıdan gireceğiz. Pusucular için müjde arkadaşlar. Artık sadece kapılardan girebileceksiniz sarı e, evlere. Bir, bir şey var mı? Böyle de oyun içinde görsellerini görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Birçok arkadaşımız inanmıyor çünkü buna P U B G Mobile'de yok diye. Lootlar arttırılmış galiba. O dikkatimi çekti. Çünkü burada çok az daha loot oluyor. Genelde işaret fişeği almak için geliyorlar buraya. Çok yüksek. Evet, benim oyundaki en sevdiğim şeylerden bir tanesi artık arkadaşlar. Pochinki bölgesindeki o tarla arkadaşlar. Ölüm tarlası. Buradan ben nefret ediyordum. Artık mükemmel olmuş. Gerçekten ben bunu çok beğendim. Artık burası gelip gelebilecek en güzel şeylerden bir tanesi olabilir arkadaşlar. Böyle yukarıdan bir görsel çekselermiş çok çok hoşuma giderdi ama şu anda da gayet tatmin edici burası. Artık burada bombalar var, çukurlar var. Gir çık gir çık yapacağız. Çatışmalar çok eğlenceli olacak artık Pochinki bölgesinde. Tarlada hiçbir şey yoktu eskiden. Koşuyordunuz, adam varsa ölüyordunuz. Cover alamıyordunuz ama coverlar eklenmiş. Sahile böyle yerler eklenmesi güzel olmuş ama yani buraya çok fazla alan daralmadığı için çok fazla buraları kullanacağımızı ben düşünmüyorum. Alanın videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.